Atatürk gençliği diyor ki, bağlıyız sana Atatürk. Dün nasılsa bugün ve yarın genç, yaşlı, kız, erkek, çocuk kıvancını duyarız yolunda olmanın.
Geleneksel olarak düzenlenen ve bu yıl dördüncü kez organize edilen Rheinland-Pfalz Türk Günü Şenliği, sağanak yağmura rağmen vatandaşlarımızın yoğun katılımıyla Germersheim Spor Sahası'nda coşkuyla kutlandı.
Köyleriyle, kentleriyle ülkümüz Atatürk'ün istediği Türkiye.
Kutlamalara başta Mainz Başkonsolosumuz Aydan Yamancan olmak üzere Rheinland-Pfalz Eyaleti Göç ve Uyum Sorumlusu Maria Weber, Rheinland-Pfalz Eyalet Meclisi'nin milletvekilleri, Germersheim Belediye Başkanı Markus Scheile ile Ludwigshafen Rhein-Pfalz Emniyet Müdürü Wolfgang Fromm da katıldı.
Sehr geehrte Gäste und Zuschauer.
Organizasyon Komitesi Başkanı Şaban Şahinoğlu'nun ardından söz alan Mainz Başkonsolosu Aydan Yamancan, günün önemiyle ilgili bir konuşma yaptı.
Devletimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkışı milli mücadelemizin başlangıcını, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış günü olan 23 Nisan 1920 ise milletimizin kendi meşru iradesiyle kaderine sahip çıkışının simgeleridir.
Türk Günü'nde Rheinland-Pfalz eyaletinin çeşitli bölgelerinden kutlamaya katılan okul aile birliklerinin öğrencileri okudukları şiirler ve folklor gösterileriyle büyük beğeni kazanırken, Heidenheim Mehter takımı ve Worms Folklor ekibinin yaptığı gösteriler şenliğe renk kattı.
Çökertmeden çıktım da halilim, aman başım selamet. Çökertmeden çıktım da halilim, aman başım selamet.
Programa geç saatlerde katılan Rheinland-Pfalz Eyaleti Başbakanı Kurt Beck, sağanak yağmur altında yaptığı konuşmasında şunu bilmelisiniz ki sizin kültürünüz bizim toplumumuza çeşitlilik katmaktadır.
Ein herzliches Willkommen, ein herzliches mit uns gemeinsam die Zukunft gestalten hier in Rheinland-Pfalz, meine Damen und Herren.
İşçisi ve öğrencisiyle toplumun birlik ve beraberliğinin güzel bir örneğini oluşturuyorsunuz. Bu bizim eyaletimizin geleceğine de büyük katkı sağlamaktadır.
Ich freue mich, dass wir so viele türkische Mitbürgerinnen und Mitbürger haben, und ich lade Sie ein, dass wir das gute Miteinander auch in der Zukunft in unserem Land Rheinland-Pfalz pflegen.
Sizler buraya hoş geldiniz. Burası aynı Türkiye'deki gibi sizin de vatanınızdır gibi güzel cümlelerle seyircilerden büyük alkış aldı. 1998 yılında kurulan Pforzheim Ordulular Kültür ve Dayanışma Derneği 13. Gurbetçi Ordulular Kültür ve Dayanışma Gecesi'nde Pforzheim'da buluştu.
Dayanışma gecesine yaklaşık 500 kişi katılırken Karadeniz'in sevilen seslerinden Güngör Coşkun geceye katılanlarla birlikte hem coştu hem de coşturdu. Gecede ordu karşılama oyunundan horona, kolbastıdan slow dans müziklerine kadar birçok müzik türü bir arada yaşandı. Kültür gecesinin en ilginç ve can alıcı noktası ise tombala çekilişi oldu. Tombalaya bir araba ikramiyesi hediye eden iş adamı Musa Sever, her şey ordumuz için dedi. Yapılan çekilişte büyük ikramiye olan araba, Kerkük Türklerinden olan ve Pforzheim'da bir market işleten Hamza Türkmen isimli bir iş adamına çıktı. Hamza Türkmen, dernek başkanından söz alarak arabayı derneğe bağışladıklarını açıkladı.
Bu plan değil, bir şey değil. Benim şansım idi, çıktı. Ben de bu arabanı Ordular Derneği'ne hediye etmek istiyorum. Hamza Market, Hamza Market olarak.
Söz veriyorum, arabayı satıp gelirini Türkiye'de iki çocuk okutuyorduk. Bunun üstüne üç çocuk daha mecbur. Hani bunu göreceksin. Derneğimizde iki çocuğun resmi asılı. Bu gelecek 2 ay içinde 5'e çıkacak.
Geceyle ilgili görüşlerini sunanlar her şeyin ordu için olduğunu söyleyerek bu gecelerde stres attıklarını söyledi.
Derneğimizin kuruluş tarihi 98-99 yılında kuruldu. Amaçlarımızsa yardımlaşmak.
Orduya yardım etmek.
Orduya, yetim çocuklara ya da Mehmetçikler Vakfı'na falan yardımımız oluyor tabi.
Bu akşam hemşerilerimle birlikte olmak çok güzel ve benim için çok ayrıcalıklıydı. Ordu türküleri okuduk, Karadeniz türküleri okuduk, diğer yöre türküleri okuduk ama insanlar eğlendi. Gelenlerin ben pişman olmadığını umuyorum. İnşallah seneye iki gecede bir aksilik olmazsa çok daha güzel şeyler yapmak amacındayız. Ben şahsım adına dernekteki tüm arkadaşlarımı, başkanımı, bütün arkadaşlarımı kutluyorum. Gerçekten güzel çalışma oldu.
Derneğe 2 seneden beri üye oldum. Şu anda derneğimiz iyi gidiyor. Aslında daha da iyi gitmesi, daha fazla katılım gerekiyor. Yani ne diyeyim, işte bu kadar.
Bütün iş adamlarıyla beraber Trabzonlu veya Ordulu veya Giresunlu hiç fark etmiyor. Bizim için mühim olan dostluk ve kardeşlik, kaynaşmak.
Yönetimdeki çalışmalarımız şu anda çok güzel ve düzgün gidiyor. Bu çalışmamızın ilerlemesini istiyoruz. Bütün üye ve diğer arkadaşlardan, sağdan soldan arkadaşlarımızdan destek istiyoruz. Desteğe ihtiyacımız var.
Siz mutfakta görevliydiniz daha önce. Ne zor mu oluyor? Ne kadar satış oluyor mutfakta yani?
Yok, ben memnunum yani.
Ne yiyor? Gurbetçiler ne yiyor genelde? Döner mi? ızgara mı? Ne?
Vallahi en çok döner. Bunları seviyor milletimiz. Neyi seviyor ki?
Bütün hemşehrilerim gecemize geldiği için çok teşekkür ediyorum. Desteklerini her zaman bekliyoruz.
Ve bu güzel gecelerimiz sürekli devam edecektir.
Ordular Derneği'nde olmaktan mutluyum. Böyle bir gece düzenlediğinden dolayı gayet gururluyuz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Herkese selamlar. Destekleri için sağ olun. Herkes arkadaşların dediğini aynen tekrarlıyorum.
Arabanın yanı sıra bir plazma TV ve bir de uçak biletinin hediye edildiği gecenin sunuculuğunu Yunus Coşkuner yaptı. Geceye katılanlar Güngör Coşkun ve orkestrasıyla hop oturup hop kalkarken, geleceğin kemençe ustası adaylarından genç yetenek Yahya Başaransa kemençeyle pisttekilere hoş zamanlar yaşattı. 10 yıldır Ludwigshafen ve çevresinde erkek ve bayan kuaförü olarak hizmet veren ve Hakan Dağlı ile Yüksel Yıldırım'ın işletmeciliğini yaptıkları Haar Stüdyo Hakan Yüksel isimli işletme yeni yeriyle müşterilerinin hizmetinde. Geçtiğimiz aylarda Bagdat grubunun aldığı ve Ludwigshafen'ın en büyük iş merkezlerinden biri olan Bismarck Zentrum'da Ludwigshafen'ın en büyük güzellik merkezi olarak hizmete açılan Orient Deluxe Beauty Lounge and Haar Studio Hakan Yüksel, Deniz Hanım'ın da yöneticilik deneyimiyle hizmet veriyor.
Ben Hakan, 10 yıldan beri Ludwigshafen'de hepinize hizmet veriyoruz. Şu anda kuaför salonumuzu Bismarck Centrum'a taşıdık. Sizlere daha büyük bir salonda hizmet ve daha güzel bir hizmet verebilmek için. Yeni yerimizde Fat Up Power'larımız var. Fat Up Power yapıyoruz. Haarentfernung, X Power Training yerlerimiz var. Kozmetik bölümümüz var. Kuaför salonumuz var. Masaj bölümümüz var. Manikür, pedikür yerlerimiz var.
Biz daha önce Hemsof Rathaus Center'ın oradaydık. Aşağı yukarı 10 yıldır oradaydık. Orası bize çalıştık şükür. Gayet işlerimiz iyiydi ama küçük olduğu için iş yerimiz yeterli olmadı. Tekrardan yeni yere taşındık. Bismarck Center'ın içindeyiz. Şükür müşterimiz de çok iyi. Yeni yer açtık. İnsanlara daha iyi şekilde hizmet sunmak için. Şu anda gayet de memnunuz.
Kendinizi baştan yaratmak istiyorsanız Ludwigshafen'daki tek adres olan güzellik salonunda fazla kilolarınızdan ve istenmeyen tüylerden kurtulabilir, lazer epilasyon, cilt, el ve ayak bakımı yaptırabilir, isterseniz de günün yorgunluğunu masajla atabilirsiniz. Orient Deluxe Lounge and Haar Studio Hakan Yüksel'de hizmet sınırsız. Uzman kişiler ve güler yüzlü personeliyle pazartesiden cumartesiye sabah 9'dan akşam 19'a kadar hizmet veren güzellik salonuna gelmeden önce ise randevu almanız şart.
Ben de isterim her insanı almak ama ben yalnız olduğum için çok da iyi müşteri, çok da müşterim olduğu için insanlara sistemli olması için, gelen insanların beklememesi için böyle bir sistemin daha uygun olduğunu görüyorum.
Hepinizi Haşidi Hakan'a bekliyorum. Haşidi Hakan ve Orient Deluxe.
Avusturya'nın en büyük marketlerinden Erciyes Süpermarket, Avusturya Ekspresi'ni sunar.